Maşallah.
Bu şahsiyetin işi başladı.
Altı benimdi.
Öyle mi anlaşmıştık?
Öyle değil miydi? <laughs> Maşallah maşallah. Üstünde be. Kaç para bu beygir be?
Kaç para bu beygir be?
Açık büfede mi reis bu?
Kaça mal olur bu?
Bu parayla paha biçilemez bu.
Demiş ya.
Pa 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 zafer.
Artık.
Zafer.
Efe kaptan dur.
Geliyor gene kara kaşlı yer.
Var dedim, yok dedim.
Nerede vardı?
Efendim günaydın.
Arabada bıraktım ben ya.
Cobralar istikamet cobralar.
Sıcakta.
Copralar, copralar. Günaydın. Evet, çupramız geliyor. Güzel bir çupra geliyor. Aldım be dedi. Kepçe dedi. Aydın.
Ben çıkartamıyorum.
Bak şey galiba ya.
Aynayı verdi.
Yok ufak değil. Söyle bu oğlum, kafa çarpıyor.
Şartsa alacak ya.
Maşallah. Sar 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 sar.
Tamam enişte. Senin de yemek çıktı.
Evet.
Tamam yemek. Aydın sen arıyor musun?
Aydın biz ne yapacağız? O da çekti.
Çeksin de bak.
Evet. Perşembe sabahı. Bugün kaçı? 12'si. Arabada gene yapıştırdı. Benim ben dedi. Haydi kuru seni de görelim. Yedirmişsin kuru sen. Güzel bir şey geliyor. Maşallah maşallah. Çok dolama işte, kaldır al. Şöyle bir göster. Çupralar kiloluk. Evet, Jumbo Aydın'ım aldım dedi. Rast gelsin Aydın'ım.
Teşekkür ederim Efe Kaptan.
Efe kaptan farkıyla.
Tabii canım.
<laughs>
Şirket sırasında.
Geliyor gelmekte olan asıl Aydın'ım asıl.
Aydın da yırttı. Hadi biz ne yapacağız şimdi?
Vallahi Aydın'ın yırtışı kalıyor.
Ulan Aydın.
Niye ben güldüm biliyor musun? <laughs>
Yoksa bizim balıklara gözlük çekti ya.
Korktum ben ya.
Yok, niye güldüm biliyor musun?
<laughs>
Sizi yalamaktan kurtuldum. <laughs>
Aydın daha balık suda haberin olsun.
Valla doğru söylüyor.
<laughs> Maşallah.
Bak geliyor geliyor. Oo.
Takoz takoz.
Aa, vallahi sizi yalamaktan kurtuldum.
Dinozorlar var bugün, dinozorlar. Aydın göster kaldır bakayım şöyle.
Dur düşecek.
Düşürmeden hani göster kaldır biraz daha.
Yobralar. Ya dur düşecek.
Düşmez o, düşmez.
Yan şöyle yan.
Evet gene geliyor, gene geliyor.
Yalamaktan kurtuldum.
Bugün dinozorlardan yana şansımız çok.
Anında bir gülme dedi.
Hep dinozor, hep dinozor. Şevket abi çek bakalım enişteyi şöyle.
Anında bir gülme dedim yalamaktan kurtuldum.
Dinozor geliyor de.
Evet. Bir dinozor daha geliyor.
Çok güzel bir balık.
Hadi gel gari.
Kepçe dediler. Yahu.
Tam dinozor ya. Ya maşallah.
Enişte o kadar şey yapma.
Maşallah köy tavuğu çıkmış gelmiştir.
Evet.
Ey maşallah.
Köy tavuğu çıkmış gelmiştir.
Köy tavuğu geldi lan, köy tavuğu.
Maşallah maşallah.
<laughs>
Yarım kilonun üstünde.
İnşallah inşallah.
Reisim rast gelsin. Ne geliyor?
Hepimize rast gelsin.
Dinozor mu?
Bu şehir tavuğuna benziyor.
Köy tavuğu köy. Maşallah tısıl tısıl ettiriyor makine ya.
Ne olacak ya?
İstersen benim kamışı vereyim reis, onunla çek ya.
Vallahi maşallah.
Maşallah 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 gözüme girdi ya.
Vallahi size yalamaktan kurtuldum.
Hı, tamam yalamaktan kurtulduk.
Yarım kilo, yarım kilo. Yapıyorsun sen de bu işi be.
Ara kere.
Evet reisim bile çupracı oldu çıktı. A reisim. Bir sana bir bana değil mi reis?
Anam bıraktı mı yoksa amına koyayım? Oğlum uçur onu uçur yukarı.
Bırakmaz, yukarı yüzüyor. Maşallah. Yarım kilonun altında yalnız reis o.
Evet.
Hani yarım kilonun altı benimdi.
Öyle mi anlaşmıştık?
<laughs> Öyle değil miydi? <laughs> Şu güzelliğe bak. Şunun tadını bilenler şuraya bir yorum atsın.
Orci değil mi?
Yerbudak gene yapıştırdım dedi. Kepçe dedi. Apakimiz yok. Aydın al o balığı. Kaç para bu beygir be diyor ya.
Hı.
7,5 7,5 7,5.
Yok boşaldı ya.
Yukarı yüzüyordur o.
Hayır hayır boşalmaz o.
Bunda bir şey var ya.
Amma derinden geliyor be. Maşallah maşallah maşallah. Tamam enişte yeter. Kaldır kaldır kaldır. Hop hop hop.
Sana dedim ben yarım kilonun üstünde hep diye.
Yarım kilonun üstünde be. Kaç para bu beygir be?
Aa, kaç para bu beygir be?
Evet, serpme kahvaltı. Açık büfe değil mi reis bu?
Kaça mal olur bu?
Bu parayla paha biçilemez bu.
Bak sen denizin göbeğindeyiz
Doğru Aydın'ım, doğru doğru.
He.
hanıma.
Buranın peynir ekmeği zeytini veler baldan tatlı.
Denizin ta ortasını göster.
Senin burada denizde olmadığını bilen mi var ya? Geliyor gene kara kaşlı yer. Bence yarım kilo var işte o.
Aşağı yukarı.
Yukarı yüzmeye başladı. Hop, o maşallah. Çok güzelsin. Hayat böyle güzel olacak.
Ha maşallah.
Aydın'ım çıkardı. Kaldırsana Aydın, nereye götürdün?
Ha ya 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 ya. Bu şahsiyetin işi ya.
Pa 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 bu zafer.
Artık Efe kaptan dur.
Zafer.
Ya hanginize yetişeyim artık, yeter gari. Al reisini tut bakayım. Bunları çeki çeki versin.
Abi balık vurmaya başladı. Atın. Atın vurdurmayın.
Geliyor geliyor. Nereden geliyor bu be?
Afrika'da.
Eyvah. Gitti lan.
Değil mi?
Vallahi gitti ya.
Şeye taktırdı değil mi? Halata gitti.
Halatı takıldı herhalde.
Orada acele etmeyecekti.
Gitti gitti.
Hadi kuru. Al onu yerden.
Zeynep artık yana kaç. Götüne çakar.
Bak götüme falan şey yapma. Ya maşallah.
O şahsiyetin işi başladı sanırım.
O şahsiyet yapmaya başladı bu işi.
Evet. Evet.
Bak bu kadar su var, yeter mi onun içinde?
Jumbo geliyor dedi gelmekte olan.
Çek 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 geliyor.
Çek Aydın çek.
Oo,
Ayna gözüktü Aydın. Güzel kelle geliyor. Maşallah.
O ne lan Aydın? Nereden buldun onu öyle?
Kaldır Aydın kaldır.
Bu fark, bu var ya, bu var ya Efe Kaptan, bu fark onundur.
<laughs>
Konuşmasıyla bir bilsen.
Konuşabilecek. Evet. Aydın bizim Aydın. Çok güzel aldım diyor.
Yok be ya.
Kafa da atmıyor ama gelsin bakalım. Tamam ipini ver, ben alırım oradan bunu kendime. Hadi Kuri. Nerede kaldı?
Herhalde sanki yandım çakılmış. Yoruldu.
Daha aşağıda balık gözükmüyor.
Nerede kaldı?
Kalamarı da gevşetin bak bu
Adamlar yoksa gidiyordu buna.
Geliyor geliyor Aydın.
Benden
Karnından girmiş o da ondan o.
Ben demedim yok.
Maşallah.
Ondan çekiyordu kalamarı.
Belli zaten aşağı asılıyor.
Arkadan arkadan almış Aydın.
Sen neymişsin be?
Aydın'ım ne yapıyorsun sen ya?
Bak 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 bak, pozlara bak. Triplere bak. Vallahi bilemiyorum. Bak triplere bak.
Balık tutacağız dediysek bu kadar abartmana gerek yok.
<laughs> İki olta lan ha.
Allah Allah. Allah Allah. Bir sol bir sağ.
Sağda gitti, solda gitti.
O kadar çok mu lan bu denize bu balık?